Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı şu an için ekranda görmektesiniz. Yasal uyarıyı herkes gördüyse kaldırıyorum. Bu haftaki konumuz arkadaşlar, iz süren stop nedir? Ee, nasıl uygulanması gerekir? Evet arkadaşlar, birçoğumuzun e, aslında merak ettiği yöntemlerden birisi. E, iz süren stop bu nedir? Nasıl uygulanır? Daha doğrusu stop nedir? Stop loss arkadaşlar biliyorsunuz. Bir varlığa pozisyon açarsınız. Genelde kısa vade ve orta vade yatırımcılar tarafından sıkça kullanılır. Bir varlığı üzerinde pozisyon alırsınız. E, yukarı bir fiyat hedeflersiniz. Bu varlığa e, aşağıda bir stop, yani destek bölgesine bir stop noktası belirlersiniz. Ve o varlık e, belli bir, eğer o sizin koyduğunuz fiyat aşağıda koyduğunuz, ben bu zarara katlanabilirim, daha sonrası benim yüreğim kaldırmaz dediğiniz bir stop noktası belirlersiniz. O fiyatla aşağıya kırılırsa elinizdeki varlığı daha fazla zarar etmemek adına satarsınız ve fiyatların geri gelişini daha sonrasında beklersiniz. Buna biz stop loss diyoruz. Bir de e, hareketli stop loss dediğimiz iz süren, yani e, hisse senedi fiyatını takip eden stop loss yöntemi vardır. E, bu stop loss yöntemine iz süren stop loss denir. E, bunu Selçuk abi tarafından e, yaklaşık bir on dört sene oldu herhalde. on üç on dört sene olmuştur. Hissenet tarafında e, Selçuk abiden öğrenmiştim e, bu yöntemi de. Şimdi arkadaşlar, iz süren stop nasıl kullanılır, ne zaman kullanılır? Önemli olan nokta bu. Bunun stratejisini nasıl geliştirmeliyiz? Şimdi arkadaşlar e, sakin olun. Öncelikle e, karşımıza herhangi bir emtia açalım veya bir hisse senedi. Froto. Şimdi Froto tarafında şöyle grafiği açtım. E, ben şimdi Froto tarafında olaya eğer bu noktalarda girersem, yani bizim iz süren stop kullanmamız için kelimelerin kifayetsiz kalması durumu oluşması lazım. Yani ben buralardan olaya girersem burada stop noktası oluşturmam gerekiyor. Şu bölgede stop noktası oluşturmam gerekiyor. Ee, bakıyorum fiyat iki yüz elli dokuzlarda. Ee, aşağıda da iki yüz otuz yedilerde bir stop noktası koymam gerekiyor. Ee, aradaki marjı hesaplıyorum ilk etapta. Yani şu bölgeyi hesaplıyorum. Ya diyorum iki yüz yetmiş beşe kadar e, pozisyon devam edebilir. Yani şu trendin üst bandı. Yani benim burada olaya gireceğim nokta iki yüz elli dokuz. E, akabinde benim hedefim iki yüz yetmiş beş olacak. Ama ben buradan pozisyon aldığım bir varlığa şimdi iki yüz otuz yedi stop koyarsam ben hedef fiyatımdan daha az. Hedef fiyatım Da kazanacağım marj, şöyle anlatalım. Hedef fiyatımızda kazan-, kazanacağımız marj yaklaşık on beş kuruşluk bir marj. iki yüz yetmiş beşlere gittiğini düşünürsek on beş on yedi kuruşluk bir marj kazanacağım. Ama iki yüz elli sekizlerden eğer iki yüz otuz yedilere gelirse orada stop olursam yaklaşık olarak yirmi T L'lik bir zarar etmiş olacağım. Yani on yedi liralık bir kazanç hedefine karşılık yirmi liralık bir risk almış oluyorum. Bu risk doğru bir risk değil arkadaşlar. E bu yüzden e, benim burada bir strateji geliştirmem gerekiyor. Bu riski nasıl ben riskimi daha minimalize şekilde, yani o stop rakamımı daha minimalize şekilde nasıl oluşturabilirim? Buna da e, bir iz süren stop yöntemi eklemeniz gerekiyor. Şöyle e, bu da kısa, en kısa yöntemi ağırlıklı ortalama dediğimiz yöntem. E, özellikle şu yedi günlük ağırlıklı ortalama sıkça kullanılır. E, kimisi yine on günlük ağırlıklı ortalama şeklinde kullananlar var. on günlük ağırlıklı ortalama şeklinde kullanırsanız marjlar biraz daha e, açılır. Yani yedi günlük ağırlıklı ortalamada ortalama kullandığınızda iki yüz elli dört yedi yüz stop rakamınız olurken e, on günlük ağırlıklı ortalama kullandığınızda iki yüz elli iki dokuz yüz e, sizin stop noktanız oluyor arkadaşlar. E, isterseniz bunu on bir veya on üç günlük olarak yine kullananlar var. on bir kaydet dedik e, veya on üç yapalım. on bir onla alakalı pek e, yüksek bir stop çıkmadı. Evet, on üç günlük ağırlıklı ortalama yaptığımızda e, fiyat, stop loss fiyatı iki yüz kırk dokuzlara geliyor. iki yüz kırk dokuz üç yüzlere geliyor Froto tarafında. E, bunu çeşitli diğer hisselere göre de e, çeşitli şekilde koderize edebilirsiniz. Çeşitli şekilde o hisselere de e, uygun hale getirebilirsiniz. Şimdi bu hareketli stop loss ne zamanlarda kullanılabilir? Arkadaşlar bir hedef fiyatınız e, açıkçası bir hedef fiyatınızın olması gerekiyor ama e, şimdi hisse senetleri fiyatları zirveye giderken genelde bu hareketli stop loss sıkça kullanılır. E, özellikle dediğim gibi yine sizin belirleyeceğiniz strateji doğrultusunda özellikle kısa ve orta vadeci yatırımcılar için e, söylüyorum bunu. Veya orta vadeli bir yatırımcı işte şu bölgelerden yüz altmış bölgelerinden pozisyon almıştır. İz süren stop şeklinde işte ben fiyatlar yukarı gittikçe olayın içinde kalmam gerekli diye düşünüyordur. Ve e, buraya işte on üç günlük ağırlıklı ortalama fiyatına iz süren stop loss şeklinde kullandığında o iz süren stop loss yüz altmış liradan pozisyon aldığı e, emtiayı veya hisse senedini size bu bölgeye kadar taşıttırıyor ve daha sonrasında hala stop olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz e, şu an hala iz süren stopun üstünde e, malı taşımaya devam ediyorsunuz. Ta ki E, şu stop noktanızın şu an için iki yüz kırk dokuz üç yüz fiyatlarında iki yüz kırk dokuz olarak düz hesap alalım. iki yüz kırk dokuzların altında kapanış olursa ben burada stop olurum dersiniz. yüz altmıştan açtığınız pozisyonları ağırlıklı ortalamanın altına gelip kapanış yaptığında stoplarsınız. Ee, ve olayın içinden e, yine karlı bir şekilde ayrılmış olursunuz. İz süren stoplar e, genelde bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. E, yani genelde kullanım şeklini anlatmaya çalışıyorum. Yani burada strateji önemli. Sizlerin belirleyeceği veya hisse senedinin hareketleri de önemli. Eğer sert volatiliteli bir hisse senedi ise e, kimi yatırımcılar o hisse senetlerinde yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaları takip ediyorlar. yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın, çünkü volatilite biraz daha sert olduğu için sığ hisselerde yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın altında bir kapanış olmadıkça ben diyor pozisyonuma devam ederim diyor. Ama işte kimi yatırımcı var daha böyle sağlam e, baba hisselerde takılıyor. Ben diyor yedi günlük ağırlıklı ortalama da devam ederim diyor. Kimi hisseler var endekse reaksiyonu çok yüksektir. Özellikle garanti tarafının. Ben diyor garanti tarafında diyor üç günlük ağırlıklı ortalamayla e, takip ederim diyor. Veya hisseler üzerinde kurguyu yaparak e, hangi ağırlıklı ortalama yönteminde, mesela e, şurada e, Froto tarafında benim size nacizane olarak en güzel çalışabilecek hareketli stop loss yöntemi herhalde on günlük ağırlıklı ortalama şeklinde devam edecek gibi duruyor. Çünkü yedi günlük ağırlıklı ortalamanın aşağının altına geldiği günler olmuş ama on günlük ağırlıklı ortalamanın altına geldiği hiçbir gün olmamış. Hem hep on günlük ağırlıklı ortalama civarına gelip oradan yukarıya doğru hareketler devam etmiş Froto tarafında. Yani on günlük ağırlıklı ortalamanın altına gelip bir kapanış yaparsa burada sıkıntılı bir pozisyon oluşabilir. Endeksler tarafında da yine de bunu sadece işte hisse senetlerinde değil, endeksle kolarize şekilde de çalıştırabilirsiniz. İşte endekste açarsınız. BIST yüz endeksi şu an halihazırda ben yedi günlük ağırlıklı ortalamada kullanıyorum ama daha düşük oranda bir ağırlıklı ortalama kullanabilirsiniz. yedi günlük ağırlıklı ortalama ile güzel çalışıyor arkadaşlar. yedi günlük ağırlıklı ortalamanı görüyorsunuz. Hiç altında kapanış olmuyor ve üstüne devam ediyor. Burada önemli olan sizin stopu koyacağınız bölgedeki marjın çok yüksek seviyede kalmaması. Yani çok yüksek seviyede kalınca bu sefer işte endekse iki bin kırk seviyesinden girip işte bin dokuz yüz yirmi sekiz bölgesinde stop olacağım derseniz burada yaklaşık bir işte sekiz bin puanlık bir marj oluşuyor. Bu marjı sizin kaldırabilecek durumunuz söz konusu değil. Yani orada yüzde onluk bir marj oluşuyor veya işte yüzde sekizlik bir marj oluşuyor. O marjda bir stop yaparsam bir daha benim bu portföyü toplamam zor olur diye düşünüyorsunuz ve E, burada da e, hareketli bir stop kullanmak mantıklı olan arkadaşlar. Şu an için endekste hali hazırda o işte kelimelerin kifayetsiz kaldığı dönemlerden geçiyoruz. Artık formasyonlar endekste tamamlandı. Formasyonun üstünde çalışan bir endeks görüyoruz. Burada ne yapacağız? Artık hareketli stop loss şeklinde kullanacağız ve fiyatlar ağırlıklı ortalamaların altında kalmadığı sürece pozisyonu devam ettirmeye çalışacağız. BIST yüz tarafında da hisse senetleri tarafında da arkadaşlar çok spekülatif hisselerde çalışmayabilir bu söylediğim yöntem ama e, endeks nezdinde hareket eden ve e, ayağı yere sağlam basan senetler üzerinde çok güzel çalışacaktır diye düşünüyorum. E, hareketli ağırlıklı ortalamalar genelde moving average e, dediğimiz hareketli ağırlıklı ortalamalar arkadaşlar. E M A e, veya moving average şeklinde kullanılır. E, orada artık girdiğiniz periyot önemli. Kimisi dediğim gibi yedi günlük, yani strateji önemli. Kimisi yedi günlük ağırlıklı ortalamanın altında stop olurum diyor. Kimisi dokuz günlük, kimisi on bir günlük, kimisi yirmi günlük, kimisi on yedi günlük. Bu sizin belirleyeceğiniz stratejiye göre, hissenizin performansına göre, hissenizin e, spekülatif mi yoksa e, yani artık o grafiğe göre şekillendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, yatırımınızı şekillendirecek, risk oranınızı en iyi bilecek kişi sizsiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah güzel bir şekilde anlatabilmişizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalı beğenmeyi, daha sonrasında abone olmayı unutmazsanız sevinirim. E, iz süren bir stopunuz olsun. E, stop kullanmak özellikle kısa ve orta vadeli yatırımcılar için bazen hayat kurtarır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar.